Merhaba arkadaşlar. Bugün üç altı aylık bebekler için bebek patiği yapacağım. Bebek patiğini yapmak için şöyle üç buçuk milimlik bir şişe ihtiyacımız var. Bir de ipliğim Nako Lüks Minnoş arkadaşlar. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek verirseniz çok memnun olurum. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Şimdi patiğimizi yapmak için İlk önce ilmeklerimizi atalım. Başlamasını da yavaşça göstermek istiyorum. Aranızda belki ilk defa örgüye başlayanlar vardır. İpliğimizin kısa kısmını kendimize doğru koyacağız. Şöyle ipliğimin uzunluğunda dört beş karış kadar bıraktım. Uzun kısmı karşı tarafta. Şişimi bu şekilde aldım. İki şişle başlayacağım ben. Baş parmağımla işaret parmağım arasına ipliğimi alarak bu şekilde başlıyorum. elli iki tane ilmek atalım arkadaşlar. Dediğim gibi üç altı aylık bebekler için bu e, patiğimiz. Eğer biraz daha büyütmek istiyorsanız ikişer sayı fazla atarak patiğinizi biraz daha büyütebilirsiniz. Bu şekilde ilmeklerimi tam elli iki tane atacağım ve patiğimizin yapılışına geçeceğiz. Ben şöyle hızlı bir şekilde ilmeklerimi atıp geliyorum hanımlar. elli iki tane ilmeğimi attım. Şimdi şişimin bir tanesini çıkarıyorum. Ee, örgünün ilk sırası olduğu için ilk ilmeğimi öreceğim. Diğer sıralarda ilk ilmeğimizi örmeyeceğiz. Bütün ilmekleri düz öreceğiz arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar bütün ilmekleri düz öreceğiz. Özellikle yavaş örüyorum. Dediğim gibi belki aranızda ilk defa yapacak olanlar vardır. Sıramızı sonuna kadar düz örelim ilk sıramızı. Evet, ilk sıramı tamamladım. Bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi örgümü çevirdim. Örgümüzün ikinci sırasındayız. İlk ilmeğimi bu şekilde boşaldım. İpimi arkaya aldım. Burayı da düz öreceğiz. Bütün sıraları bu şekilde düz öreceğiz. Arkadaşlar haroşa örüyoruz. Ben haroşaları düz olarak örüyorum. Bazıları haroşaları ters örgü olarak örüyor. İsterseniz siz de ters örgü olarak örebilirsiniz. Ben düz örgü örüyorum. Bu şekilde bütün sıralarımızı düz öreceğiz arkadaşlar. Bütün sıraları böyle düz olarak örelim.
Evet hanımlar, ben e, patiğimizin taban kısmını tamamladım. Toplamda on iki diş haroşamı bitirdim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki diş haroşamı bitirdim. Şimdi patiğimizin e, yanlarını ayıracağız. Yani şu orta kısmını kurmaya çalışacağız hep birlikte. Şimdi burada toplamda elli iki tane ilmeğim vardı. elli iki ilmeğimin on tanesini patiğimizin ön kısmına, yirmi bir sağ, yirmi bir de sol tarafa ayıracağız. Toplamda elli iki ilmek olacak. Ve şimdi e, patiğimizin şeklini hep birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimi boş aldım. İpimi geriye verdim. Burada tam yirmi bir tane ilmeğimizi yine haroşa olarak öreceğiz. Düz olarak yani. yirmi bir tane ilmeğimi öreceğim. Hepsini düz öreceğiz. Patiğimizin sadece boğaz kısmında lastik yapacağız. Bu kısımlarını hep haroşa yapacağız arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Bunu sağ taraf için ayırdık. Şimdi orta kısım için on tane ilmek öreceğiz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir sağ taraf için iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tanesi de patiğimizin ön kısmı ama onuncuyu örerken sağ taraftan bir tane daha ilmek alacağız. Yani burada kalan yirmi bir ilmeğin bir tanesini keseceğiz arkadaşlar. Şimdi modelimi geri çeviriyorum. Burayı böylece bırakıyoruz. Şimdi modelimi geri çevirdim. İpliğimi geriye aldım. İlk ilmeğimi boş aldım. İkinci ilmeğimi düz, üçüncüyü düz, yani haroşaya devam ediyoruz. Beşinciyi altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu örerken bir tane keseceğiz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Onuncuyu örerken bir tane yan taraftan alıyoruz ve kestik. Tekrar modelimizi çevirdik. Yine ilk ilmeğimi boş aldım. Yine ortadaki dokuz taneyi öreceğiz. onuncuyu örerken sağ taraftan bir ilmek alıp ikisini birden keseceğiz.
Evet, sonuncu ilmeğe geldik. Sonuncu ilmeği örerken yine sağ taraftan bir ilmek aldık ve kestik. Şimdi modelimi çevirdim. Yine ipimi arkaya aldım. İlk ilmeğimi boşaldım. Yine dokuz tane ilmek öreceğim. onuncuyu örerken çift alacağız. Bir tane de sağ taraftan, pardon sol taraftan ilave edeceğiz. Evet, sonuncu ilmeği örerken ikisini bir aldım. Tekrar çevirdim örgümü. Bakın modelimiz yavaş yavaş kendisini göstermeye başladı. Bu bizim patiğimizin burun kısmı arkadaşlar. Şimdi yine ilk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi düz üç, dördüncüyü düz beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu örerken çift kesiyoruz. Yine modelimi çeviriyorum. Sağ tarafı ve sol tarafı olduğu gibi bırakıyoruz şimdi. Sadece patiğimizin burun kısmını yapıyoruz. Yine ilk ilmeğimi boşaldım. dokuz tane ilmek öreceğim. onuncu da yine kesme işlemi yapacağız. Evet, dokuzuncu zaten kendisini belli ediyor. Bakın burada boşluk var. İkisini bir aldım ve yine modelimi çevirdim. Yine ipimi arkaya aldım. İlk ilmeğimi boşaldım. Tekrar dokuz tane ilmeğimizi örelim. sekiz, evet. dokuz, onuncuyu örerken çift alıyoruz. Bakın şu arada boşluk olan kısım zaten kendisini belli ediyor. Tekrar modelimizi yani patiğimizi çevirdik. Devam edelim. Yine ilk ilmeğimi boşaldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ilmeği örerken yine çift aldık. Örgümü çevirdim. İlk ilmeğimi boşaldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu örerken çift.
Tekrar örgümü çevirdim. Yine devam ediyorum. İlk ilmeğimi boşaldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu örerken yine çift aldık. Şimdi yine modelimizi çeviriyoruz. Bakın bu kenarları hiç örmüyoruz. Sadece kenarlardan birer tane ilmek alarak patiğimizin burun kısmını örüyoruz. Evet, patiğimin burun kısmını tamamladım. on üç ilmek sağ tarafta, on üç ilmek sol tarafta kaldı. Ortada da on tane ilmeğimiz var. Yani toplamda yirmi altı otuz altı tane ilmeğimiz kalmış oldu. Şimdi buradan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan sonra şöyle sıramın sonu burasıydı. En son ilmeğimizi iki tane kestik ve sırayı sonuna kadar devam ettireceğiz. Yani yan tarafı da artık buraya ilave edeceğiz. Şimdi yine bütün ilmeklerimizi düz olarak sıranın sonuna kadar örelim. Bundan sonra patiğimizin boyun kısmına geçeceğiz. Evet, bu sıramı tamamladım. Devam ediyorum. Yine bir sıra daha öreceğiz. İlk ilmeğimi boşaldım. Bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim şimdi. Patiğimizin burun kısmıyla yan kısımlarını şimdi birleştiriyoruz. Onun için bir diş haroşa tekrar ördük arkadaşlar. Şimdi burayı tamamen düz öreceğiz. Evet, bakın bu delikli kısma geldik. Orayı da bu tarafa ekliyoruz ve sıranın sonuna kadar tamamlıyoruz. Şimdi şöyle orta kısmında tam otuz altı tane ilmeğim kaldı benim. Sayalım şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı. Tam otuz altı tane ilmeğimiz var şu anda. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Buradan sonrasını bir sıra daha haroşa öreceğiz. Daha sonra patiğimizin boyun kısmına geçeceğiz. Yani toplamda kenar kısmında on üç diş haroşamız olacak. Şimdi bu sırayı da haroşa yapalım.
E, videonun başında da söylediğim gibi ben haroşaları düz yapıyorum. Bazıları ters yapıyor arkadaşlar. Ben şöyle düz örüyorum haroşalarımızı. Bu sırayı tamamlayacağım. Daha sonra patiğimizin boyun kısmına geçeceğiz. üç altı aylık bebekler için yaptım ben bunu ama isterseniz ikişer veya dörder sayı ilave ederek biraz daha büyüğünü yapabilirsiniz. İpinizin inceliğine, kalınlığına göre de sayılarınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi bir sıra daha haroşa ördükten sonra şimdi patiğimizin boyun kısmına geçiyoruz. İlk ilmeğimi boşaldım. İpimi geriye aldım. Bir tane düz. İpimi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters. İpimi geriye verdim. Bir tane düz. İpimi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters. Arkadaşlar özellikle tek tek anlatarak yapıyorum ki aranızda belki ilk defa örgüye başlayanlar olabilir. Sıranın sonuna kadar bir ters, bir düz öreceğiz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir düz, bir ters, kenar ilmeğimi de ördüm. Patiğimi çevirdim arkadaşlar. Şimdi yine ilk ilmeğimi boşaldım, ipliğimi geriye aldım. Bir düz, bir ters. Yani tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Bütün sıralarda aynı işlemi yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Ben şöyle birazcık örüp modelimi uzatayım. Tekrar geleyim hanımlar. Hem size de sayılarını vermiş olurum. Şimdi bir ters bir düz olarak patiğimin boyun kısmını öreceğim.
Şöyle patiğimin boyun kısmında tamamladım. Toplamda on iki sıra lastik ördüm, bir ters bir düz ördüm. Şimdi artık keseceğiz patiğimizi. Keserken de ikişer ikişer patiğimizin bu arada ön yüzündeyiz. Ön yüzünden keseceğiz. İkişer ikişer öreceğiz ilmeklerimizi. İki tane ördüm. İlmeğimi geriye taktım. Tekrar iki tane ördüm. İki ilmeği ördüm. İlmeğimi tekrar geriye taktım ve tekrar iki ilmeğimi ördüm. Bu şekilde örüp tamamlayacağız. Arkadaşlar ben patiğin boynunu e, kısa yaptım. Normalde bu ördüğümün iki mislini örüp dışarıya doğru katlamayı düşünüyordum ama katlamadan yapacağım bu sefer. Siz isterseniz biraz daha boyun kısmını uzun yapabilirsiniz. Video çok uzun sürmesin diye bu sefer kısa yaptım. Bir dahaki modellerde belki biraz daha uzun model yapabilirim. Kesme işlemini de bu şekilde yapıp tamamlayalım. Evet, son ilmeklerimi de kestim. İpliğimi biraz uzunca keseceğim. Dikeceğiz çünkü. Bu şekilde patiğimizi tamamladık. Şimdi patiğimizi dikme işlemine geçeceğiz. Bir etamin iğnesiyle dikeceğim. Şimdi arkadaşlar bu patiğimizin ön yüzü. Patiğimizi bu şekilde çeviriyoruz. Tersini. Tersinden dikeceğiz. Yakasından başlayalım. Şimdi burasını biraz sabitledikten sonra patiğimizin bakın burada kenarında iki ilmek var. Oradan alıyorum iki ilmek. iki ilmek de ön taraftan. Bu şekilde patiğimi dikeceğim. iki karşı taraftan, iki ilmek de bana doğru. iki ilmek karşıdan, iki ilmek ön taraftan.
Şöyle arka kısmını tamamladım. Şimdi taban kısmına geçtim. Yine aynı şekilde dikeceğim arkadaşlar. Şu köşesine şöyle sağlam olsun diye iki kere doladım ve bir karşıdan bir ön taraftan alarak devam ediyorum. Şimdi diş, dikme işlemini tamamladım. Patiğimizi çeviriyoruz. Düz kısmını çeviriyoruz arkadaşlar. Patiğimizin bitmiş hali çok cici oldu. İsterseniz patiğimizin bu kısmına e, iplik geçirip şuraya bir iki tane de pompon koyup süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, patiğimiz gördüğünüz gibi çok şirin oldu. Çok cici bir patik oldu. Dediğim gibi şu boyun kısmını biraz daha uzatıp şöyle çevirebilirsiniz de. Evet hanımlar, patiğimizin son hali bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.